Kuyum Haber'den herkese merhaba. Dünyanın gözü dört gün boyunca Antalya'da olacak. iki bin yirmi üçün ilk mücevher organizasyonu. Önemli alım heyetleri burada, önemli firmalarımız burada. Mücevher İhracatçıları Birliği'nin organizasyonu ve Mücevher İhracatçıları Birliği Başkan Yardımcısı, aynı zamanda da Storks'un Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ayhan Güner yayın konuğumuz. Onunla bu önemli organizasyonu değerlendireceğiz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Söylediğimiz gibi iki bin yirmi üçün ilk organizasyonu, mücevher organizasyonu Türkiye'de nasıl geçiyor organizasyon?
Öncelikle herkese iyi seneler, iyi bir sene diliyorum. Hem sektörümüz için hem herkesin firması için. E, sonuç olarak bu organizasyon e, başarılı bir organizasyon. Nereden biliyoruz? Dünyanın çeşitli ülkelerinden beş yüz yirmiye yakın alıcı geldi. Yani bazıları işte Güney Amerika'dan, Küba'dan, işte Türkiye Cumhuriyetlerinden, inanılmaz yerlerden, hiç beklemediğimiz yerlerden, Meksika'dan, ondan sonra hep yeni müşteri e, her fuarda ilave edeceğiz. Yani sonuç olarak bu organizasyon Mücevher İhracatçıları Birliği'nin ondan sonra gözü kulağı demektir. Bu ne demek? Şimdi bu dünyada hiçbir şey olmayan bir konsepti yaptık. Yani burada nedir? Müşteri geliyor, üç gün boyunca otelde kalıyor, aşağı iniyor, fuar merkezine alışveriş yapıyor, odasına gidiyor, dinleniyor. Canı sıkılıyor, bir daha geliyor, bir daha alışveriş ediyor. Bu organizasyon artarak devam edecek. Geçen seneki firma sayısına yüzde yirmi ilave oldu. Geçen seneki müşteri adedine yüzde otuz ilave oldu. Yani sonuç olarak e, ne kadar çok müşteri gelirse bizim için o kadar iyi. E bakıyoruz sabahleyin bütün standlar dolu, herkes iş yapıyor, herkes mutlu. Herkes mutlu olunca biz de mutluyuz, kendimiz de mutluyuz, biz de mutlu oluyoruz. Ama sonuç olarak Allah herkesin işini rast getirsin, herkes iş yapsın, herkes para kazansın. Sektörümüz için önemli bir şey.
Başkanım tabii özellikle e, dediğiniz gibi böyle çok farklı ülkelerden katılımlar var. Farklı kıtalardan, farklı ülkelerden katılımlar var. Mesela İsrail'den e, önemli bir e, sayıda katılım var. Herhalde e, bu organizasyonun gün geçtikçe de ünü artıyor herhalde.
Şimdi bu yönetim kurulunun başarısı. Genç arkadaşlar, birimiz ben Mısır'daydım mesela on beş gün önce. Bir arkadaşımız mesela Türkiye Cumhuriyetlerine gitti. Bir arkadaşımız başkanla beraber İsrail'de asıldılar. E, Meksika'da zaten orada bir e, Meksika temsilcimiz var. O oraya asıldı. E, Güney Amerika temsilcimiz var. Onlar Küba, Brezilya, ondan sonra oralara asıldılar. İngiltere'ye gittiler arkadaşlarımızın bir kısmı. Avrupa'ya gittiler bir kısmı. Ondan bir tanesi Vietnam'a gitti. Malezya'ya gitti. Bunlar hep yönetim kurulu birebir genç arkadaşların e, emekleri var. Hepsi e, büyük emek verdiler. Ama sonuçta e, yüzde otuz, yüzde kırk daha fazla müşteri getirmeyi başardık.
Başkanım şimdi iki bin yirmi üçün ilk organizasyonu dedik. iki bin yirmi ikiyi de sormak istiyorum. Nasıl kapattık iki bin yirmi ikiyi?
iki bin yirmi iki külçe ha-, altın hariç, yani külçe altın sektörümüzü çok ilgilendiren bir şey değil. Çünkü biz oradan para kazanmıyoruz sektör olarak. Zaten devlet de istemiyor. Külçe altın hariç bizi yüzde dokuz büyümeyle kapattık. Eğer dahilde işleme rejimiyle ilgili hükümet fabrika ayarlarına geri döner ise, yani biz bir sene önce ne yapıyorduk, şimdi ne yapıyoruz? Yok ondan izin alacaksın, yok bundan izin alacaksın, yok yirmi kilo getireceksin, yok yirmi kiloyu kırk kiloya ne, ne gerek var arkadaş ya? Adamın banka sistemi çalışmıyor. Altınını alıp getirecek, bize verecek. Bunu işle bana ver diyor. Biz de kırk tane kırk dereden su getiriyoruz. Yani hükümet yetkilileri belki dinlerler, onlara da söylüyorum. Bizi bize bırakın. Kuyumcu kentte bir metrekare yer yok. Kapalı çarşıda bir metrekare yer yok. Çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz başkanım. İyi organizasyon.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi seneler.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz. Başkanım çok sağ olun. Çok teşekkür